Başkent Ankara'da geride bıraktığımız akşam saatlerinde bir yangın haberi ulaştı haber merkezlerimize. A Haber ekipleri olayın ilk anından beri bölgede haber nöbetini sürdürüyor ki o yangını söndürme çalışmaları da gece boyunca devam etti. Şimdi Ankara'ya uzanalım. Nallıhan ilçesinde A Haber muhabiri Mert Hacı Alioğlu bizleri bekliyor.
Ankara'nın Nallıhan ilçesinde çıkan yangın şu an itibariyle devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi ekipler de yangına müdahale noktasında çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyorlar. Akşam saatlerine doğru çıktı yangın. O saatten bu yana pek çok noktaya yayılmıştı. Ee, ekipler de bu yangının kontrol altına alınması noktasında birçok alanda çalışmalarını devam ettiriyorlar. Şu anda farklı bir noktadayız. Bulunmuş olduğumuz bu noktada görmüş olduğunuz gibi alevler devam ediyor. Hemen üst tarafta bir tane arazöz var. O arazöz de yangının diğer noktalara sıçramaması için orada bulunan ağaçlık alanı temizliyor ve yangının önünün kesilmesi adına çalışmalarını devam ettiriyorlar. Bizler şu anda Ankara'nın Nallıhan ilçesindeyiz. Bulunmuş olduğumuz nokta Yeşilyurt ve Belenören mahallelerine bağlı ormanlık alan. Bu ormanlık alanda çam ağaçlarının, çalıların, yani yanmaya müsait e, parçaların olduğunu belirtelim ve yangın belirli noktalara yayılmış durumda. Şu anda da burada gerek Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı ekipler gerekse e, itfaiye erlerinin yoğun bir çalışması var, devam ediyor ve şu an itibariyle hortum uzatıldı ve görmüş olduğunuz gibi ekipler o yangına müdahale gerçekleştiriyorlar. Suyun vurmuş olduğu alan görmüş olduğunuz gibi tamamen sönüyor ve o noktalarda daha sonra da soğutma çalışmaları başlıyor. Devasa birçok sayıda çam ağacının bulunmuş olduğu bir nokta. Nallıhan'da bulunan mahalleleri kısa bir süre önce ifade ettiğim Yeşilyurt ve Belenören mahallelerinde bulunan kırsal alandaki burası Gara Giriş Dağı olarak da adlandırılıyor. Bulunmuş olduğumuz nokta Gara Giriş Dağı ve bu noktada bulunan ormanlık alanın birçok noktasında bu dağı böyle bir sıralama şeklinde düşünecek olursak birçok noktasında yangın çıkmış durumda. Belirli saatler, belirli sürede e, havadan da destek vardı helikopterlerle, uçaklarla, ancak akşam olduğu için onların görüş mesafesi düştüğü için onlar şu an itibariyle uçuş gerçekleştiremiyor. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte bölgeye gelip onlar da çalışmaları kaldığı yerden devam edecekler. Bunu da belirtelim. Orman Genel Müdürlüğü bölgeye ilk etapta altmış sekiz arazöz, beş dozer, bir yönetim helikopteri gönderdi. Yine Orman Genel Müdürlüğü'nce bağlı Yangın Koordinasyon Merkezi'nden de buradaki çalışmalar an beyan takip ediliyor. Sabah saatlerinde de on bir helikopter daha eklenecek bugün yapılan çalışmalardaki helikopterlerin üzerine ve on bir helikopter daha gelerek burada bulunan yangın söndürme faaliyetlerine katılacak. Bizler de şu anda haber farkıyla size burada yangın söndürme faaliyetlerini gösteriyoruz. Ankara'nın ciğerleri yanıyor, Türkiye'nin ciğerleri yanıyor. Bu yıl itibariyle pek çok sayıda orman yangını vardı.
Birçoğu kontrol altına alındı ve bugün akşam saatlerine doğru da Ankara'da bir orman yangını meydana geldi ve halen daha sürüyor. Birçok nokta kontrol altına alındı ancak birçok noktada da halen daha deva- devam etmekte. E, Gara Giriş Dağı dedik, o dağın e, sırası boyunca e, yangın halen daha pek çok noktada var, sürmeye devam ediyor. Ekipler de o yangının söndürülmesi adına yoğun bir şekilde devam ediyor. Şu anda hortumun yetişmiş olduğu noktadan birek yapılacak ve daha sonra o noktanın da temizlenmesi sağlanacak. Bölgede bulunan dozerler yangının sıçramadığı, sıçramadığı noktalarla bulunan bağlantıyı kesmek adına araları açıyor. Arazözler de yine ağaçların e, belirli alanlarını temizleyerek yangının diğer noktalara sıçramaması adına çalışmalarını devam ediyor. Bakın alt tarafta başka bir noktada daha küçük bir alan yanıyor. Ancak büyümesi çok da uzun sürmüyor. Çünkü çam ağaçlarının olduğu noktalar birinci süre kozalaklarında patlama gibi bir özelliği var. Alt tarafta da yangın sürüyor ve ekipler de o yangının bu alandan daha farklı noktalara ilerlememesi için çalışmalarını yoğun bir hızıyla sürdürüyor. Bizler başkent Ankara'dayız, Nallıhan'dayız. Buradaki çalışmaları takip ediyoruz. Gecenin yarısına gelmiş durumda saatler. Sabahın ilk ışıklarına yalnızca üç dört saatlik bir dilim kalmış durumda. Ekipler yoğun bir şekilde orman yangınına müdahaleyi sürdürüyor diyelim. Sözü yeniden merkeze bırakalım.